Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana Kur'an oku buyurdu. Ben, ey Allah'ın Resulü, Kur'an sana indirilmişken ben mi sana Kur'an okuyayım dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı başkasından dinlemekten pek hoşlanırım buyurdu. Bunun üzerine ben kendilerine Nisa suresini okumaya başladım. Her ümmetten bir şahit getirip seni de bütün bunlara şahit tuttuğumuz zaman onların durumu nice olur anlamındaki ayete, Nisa suresi 41. ayeti kerimeye geldiğimde şimdilik yeter buyurdu. Bir de baktım ki Resulullah iki gözü iki çeşme ağlıyordu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Kur'an okunurken can kulağıyla dinlemek ve ayetlerin manalarını düşünerek ağlamak güzel bir davranıştır. 2. Dinlemek bizzat okumaktan daha fazla düşünmeye imkan sağlar. 3. Üstün niteliklere sahip olanlar çevresindekileri hayırlı işlere teşvik etmeli ve onlara gönül alıcı şekilde davranmalıdır. 4. Hoca ve üstadların öğrencilerini başarılı oldukları konularda öne çıkarmaları güzel bir davranış olup, iyilerin ve başarının takdiri anlamına gelir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i güzelce okuyup, dinleyip anlayabilmeyi nasip eylesin. Amin.